Alamadım. Bu imkansız ötesi.
Ah, harika geçecek. Gösterinin kahramanı, efsanevi kılıç dövüşçüsü Mimi O'Malley'i hep örnek almışımdır. Ya, ya, eh.
Eskrime başlama ilhamını korsanlardan aldım. Çalıştığım hareketleri sonunda gösterebileceğim.
Ha, ha. Çalışmaya devam.
Kendini aştın dostum. Bu üçümüzün asla unutamayacağı bir akşam olacak.
Ee, aslında sadece iki biletim var. Yani sadece birinizi götürebilirim.
Oh. Şey, şu ikisi arasında seçim yapmalısın. Seninle büyük şehire taşınan, hayatın boyunca seni korumuş, kollamış ve daima geleceğinin temel taşını oluşturacak olan ablan. Diğeri ise Remy.
Evet, biricik arkadaşım.
Ee, iyi noktalar. Bir yanda arkadaşım Remy, diğer yanda ise ablam Tilly var. Ve Remy, sen aslan yürekli son derece sadık bir arkadaşsın. Ve Tilly, her zaman dürüstsün. Sana yüzde yüz güvenebiliyorum. Hay aksi, ikiniz de harika.